Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tasafahu yezhebil gil ve tehadev tehabbu ve tezhebiş şahna. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, bugün neşe, huzur ve kardeşliğin doruğa çıktığı Ramazan bayramını idrak ediyoruz. Rahmet, bereket ve mağfiret ayı Ramazan'dan sonra bizleri bir bayram sabahına daha ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizlere bu günlerin kıymetini öğreten Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Aziz müminler, bayramlar sevgi ve saygının, ülfet ve muhabbetin, şefkat ve merhametin, vefa ve sadakatin zirve yaptığı günlerdir. Öyleyse bugün varlık sebebimiz anne babamızın ellerini hürmetle öpüp dualarını alalım. Mütebessim yüzlerimizle hayatın yükünü paylaştığımız eşimize sevgimizi gösterelim. Tatlı sözlerimizle göz aydınlı çocuklarımızı bayram sevincine ortak edelim. Akraba ve komşularımızı ziyaret edip bayramın neşesini çoğaltalım. Geçmişlerimizi hayır ve rahmetle yad edip dualarımızdan onları da nasiplendirelim. Kıymetli Müslümanlar, bayramlar paylaşma, yardımlaşma ve dayanışma günleridir. Öyleyse yetimlerin ve öksüzlerin ışıl ışıl gözlerine bayram sevinci taşıyalım. Muhtaca, mağdura, kimsesize el uzatıp onlara da bayramın huzurunu ve mutluluğunu tattıralım. Bayramın coşkusunu hanelerimizden başlayarak binalarımıza, mahallelerimize, şehirlerimize, ülkemize ve tüm dünyaya taşıyalım. Yeryüzündeki bütün mazlum ve mağdur kardeşlerimizin özgürce bayram yapabilmeleri için dua edelim. Edelim ki bayramımız bayram olsun.
Değerli müminler, bayramlar birlik, beraberlik ve kardeşlik günleridir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin buyurmaktadır. O halde bugün dargınlıklara, küskünlüklere son verelim. Bir mümin olarak başta ailemiz olmak üzere dargın olanların arasını düzeltmek için çaba gösterelim. Şefkat ve muhabbetle yüreklerimizi birbirimize açalım. Birlik olalım, kardeş olalım, kardeşler topluluğu inşa edelim. Edelim ki bayramımız bayram olsun. Aziz Müslümanlar, bayramlar günahlardan arınma, tövbe ve istiğfar günleridir. Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Kad eflaha men tezekke ve zekere isme rabbihi fasalle. Nefsini arındıran, Rabbini zikredip namaz kılan kimse kurtuluşa ermiştir. Camilerimizi bayram sevinciyle tıklım tıklım dolduran değerli kardeşlerim, hatalarımızın ve günahlarımızın ölçüsüne bakmadan benim rahmetim her şeyi kaplamıştır buyuran Yüce Rabbimizin engin hoşgörüsüne ve rahmetine sığınalım. Geleceğimizi, huzurumuzu ve umudumuzu İslam'ın rahmet yüklü mesajlarında arayalım. Arınalım her türlü kötülükten, haramlardan, kul ve kamu hakkından. Allah'ı zikirde bulalım huzuru. Namazla, ibadetle, hayır ve hasenatla yaklaşalım Rabbimize, yaklaşalım ki bayramımız bayram olsun. Kıymetli kardeşlerim, az önce bayram namazımızı omuz omuza, gönül gönüle eda ettik. Birazdan tekbirlerle, salavatlarla Rabbimize niyazda bulunacağız. Ancak hemen ayrılmayalım camimizden, uzaklaşmayalım birbirimizden. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini hep birlikte hatırlayalım. Birbirinizle musafaha edin. El sıkışın ki içinizdeki kin gitsin. Birbirinize hediyeler verin ki sevginiz artsın, düşmanlıklar yok olsun.
Öyleyse bu kutlu mabette başlayalım bayram sevincini paylaşmaya. El sıkışıp kucaklaşalım birbirimizle. Güler yüzümüzü ikram edelim yanımızdaki kardeşimize. İkram edelim ki bayramımız bayram olsun. Aziz müminler, bayramlar ebedi bayramların müjdecisidir. Öyleyse bayramı hakkıyla idrak edelim. Ramazan ve bayramın güzelliklerini ömrümüzün tamamına yayalım. Yayalım ki ahiretimiz cennet, akıbetimiz bayram olsun, bayramımız mübarek olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim.